Rafineri tasarımdan herkese merhaba. Tezgah üstü düzenleyicimizin kurulumunu gerçekleştireceğiz. Bu şekilde olan yan parçamızla başlıyoruz. Bu şekilde olan parçamızı delikleri deliklere denk gelecek şekilde buraya sabitliyoruz. Bu şekilde olan kısa parçamız, üstünde bant olmayan parçamızı bu şekilde sabitliyoruz. Bu şekilde yaptıktan sonra buradaki yan parçamızı alıyoruz. Yine aynı belirlenen deliklerden şu şekilde sabitliyoruz. Buradaki yan parçamız bu şekilde. Bunu da bant kısmı, bantsız kısım aşağı gelecek. Bantlı kısım yukarıda kalacak şekilde sabitliyoruz. Bu şekilde yaptıktan sonra üst üste koyacağız. Yani buradaki parçamız buraya gelecek. Buradaki parçamız buraya geliyor. Buradaki parçamız da buraya geliyor. Kurulumu bu şekilde. Kurulumla alakalı bir sorun yaşarsanız 0553 454 0327 telefonumuzdan arayıp ulaşabilirsiniz. Hayırlı günler.